Eşiniz mi aldattı yoksa?
Ay yok, rahmetli çok iyiydi.
Aa, ne diyorsunuz?
Bak, aa, evet, karaciğer kanserinden vefat etti beş Ekim'de.
Öldü mü?
on beş aylıktı benim çocuğum.
Aa canım.
Biz ikimiz büyüdük.
Ana! Kaç senelik evli kaldınız? Kaç ne kadar evli kaldınız?
İki.
İki sene.
iki bin on altıda evlendik. iki bin on yedide oğlum oldu. iki bin on sekizde vefat etti.
Epitopu iki senenin içinde adam göçtü gitti.
Aynen.
Önceden bir belirtisi var mıydı bu hastalığın?
Vardı. Bir sene karnım ağrıyor diye gezdi.
Siroz gibi oldu adam tabii.
Siroz gibi oldu. İki ay zor yaşadı.
Al, otur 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 ayakta bekle otur. Ee, kız çok kötüymüş be. Hiç böyle bir şey beklemiyordum vallahi.
Bu kadar enerjik olmamın sebebi belki odur Kadir Bey, bilemedim ama.
Ne yapacağım, bir şeylerle baş etmek lazım.
Pek ben dışa yansıtmayı sevmiyorum böyle şeyleri. Oğlum için ben ayaktayım, oğlumu büyütüyorum. İki ay içinde gitti. Oğlumun dedi bir yürüdüğünü görseydim de öyle ölseydim dedi. Benim oğlum yürüdü biliyor musun? İki ay içinde.
Gördün mü oğlunun yürüdüğünü?
Gördü. Oğlum yürüdüğünü gördü.
Yani karaciğeri iflas mı etmiş komple?
Karaciğerinde, kemiğinde, beyninde, ha, bütün bütün her yerindeymiş.
Metastaz yapmış, her yere yayılmış.
Sonra doktor beni çağırdı, Ülkü Hanım dedi. Eşinizin dedi bir buçuk bilemeniz iki ay ömrü var dedi. Ben de net net ben bir şaşırdım.
Net net de söyledi direkt yüzüne.
Dedim adam kucağında çocukla geldi. Doktor dedim sen neyden bahsediyorsun? Dalga mı geçiyorsun benimle dedim. Yok dedi, kendinizi hazırlayın, iyi bir hastaneye yatırın, ağrı çekmesin dedi. Ben durmadım, bir sürü hastane, Ankara, İstanbul, her yere tahlil gönderdim.
Kabullenmesi zor bir şey.
Ee, tabii çok zor kabullendim. Hatta anne sütü bile getirdim ben. Hani anne sütü kansere iyi geliyor dediler. Anne sütü bile içirdim. İlaç bu dedim. Şırıngaya doldurdum ama yok. O illet girdi mi öyle oluyor.
Biraz da geç kaldım mı?
Geç kalmayacaksınız işte. Geç kalınmaması lazım. Allah kalan ömrünü oğluma versin. Oğlumla şey yapıyorum ya. Mutluyuz biz.
En son peki vefat etmeden önce
Evet şey dedi. Beni köyüme götür dedi en son gün. Bana dedi ki beni köyüme götür.
evde mi vefat etti, hastanede?
Hastanede. Son gün beni çağırdı. Kardeşi geldi, yenge dedi abim seni çağırıyor dedi. Aa dedim kendine geldi o zaman dedim. Ben zaten biliyordum iyileşti. Koşa koşa gittim ben. Baktım böyle. Ülkü dedi bir gel bir gel. Ne oldu dedim, ne yaptın? Böyle ağzından çıkardı. Ben dedi yarın köyüme götür. Ben de yarın ne edeceksin sen köyde dedim. Beni yarın sen dedi köyüme götür de dedi. Annemgile de bir şey deme dedi. Sonra geri taktı, bir daha hiç konuşmadı. Sonra ertesi gün saat gece beş Ekim'de dördü on mu geçiyordu, beş mi geçiyordu? Şöyle yaptı. Elini kaldırdı. Ben anladım zaten dedim. Tamam dedim. Sonra bir baktım gitti.
Baya baya bilinçli bir şekilde.
Anlamıştır Kadir.
Bilinçli bir şekilde vedalaştı.
Altından böyle bir hikaye çıkacağını hiç ummazdım, hiç aklıma da gelmezdi.
Ama Neşet Baba demiş ya Kadir'im, nerede bir gülen görsem acaba ne derdi var diye düşünürüm diye.
Doğru demiş.